99-2000'li yıllarda Kars'tan Ankara'ya geldik. O gün bugündür Ankara'da 5 mekan yapmışız. 5 mekanın 2 tanesini insanlara anlatamamışız. Son 3 tanesinde Allah'ın izniyle Ankaralılar bizi tanımışlar. Yaptığımız işi benimsemişler ve şu anda geldiğimiz noktada bütün Ankara'ya hizmet ediyoruz. SEHAŞ'la ilgili biliyorsunuz, Sehaş benim için mihenk taşlarından bir tanesi. Muhammed Şahin'i çok seviyorum ben. Şimdi Muhammed uzun zamandır bana zaten abi gel şu benim projelerden bir dükkan vereyim sana. Buraya bir kanatçı Tarık yap. İhtiyaç var şurada, ihtiyaç var burada diye bana sürekli böyle telkinlerde bulunur, söylerdi. Görüyorum ki Muhammed Şahin çok güzel lokasyonlarda güzel inşaatlar yapıyor. Onun her yaptığı inşaata ben bir tane kanatçı Tarık koysam eminim ki patlayacak yani. Bunu biliyorum ama bende de biraz hani temkinli gideyim havası var. Ama ileride Muhammed Şahin'in yaptığı bütün proje belki de bir kanatçı Tarık olacak. Hurdacılar sitesinde de kendisinden güzel bir dükkan aldık. Zannımca 2025'in 5. ayında falan teslim edecek bize Allah nasip ederse. Dükkanımızdan karlı bir yatırım olduğunu biliyorum. Çünkü geçmişten bütün arkadaşlarımın Muhammed Şahin'den çok ciddi yatırımları var. Onların böyle son 5 yılına baktığım zaman 5 yıl sonra mı Muhammed Şahin'le görebiliyorum.